Arkadaşlar, bir günün 24 saati vardır. Ve haram yapmaktan hariç çoğunu istediğiniz gibi geçirebilirsiniz. Öyle değil mi? Ancak bugün de 5 kez her şey durmalı ve olduğu yerde kalmalıdır. Çünkü orada Allahu Teala bizi çağırıyor ve onunla namazda buluşmamızı emrediyor. Yani Allahu Teala bizi davet ediyor ve bizi bekliyor. Namazda Allah ile karşılaşmak sadece yani bir Müslümanın bir görevi değildir. Böyle konuya bakmamak lazım. Müslüman için bir şereftir, onurdur. Her şeyi yaratan, her şeyi idare eden, her şeyin rızkını veren, yani hayat ve ölüm veren ile buluşmak en büyük şeref ve onur değil midir arkadaşlar? Kafirlerin böyle bir imkanı var mı? Size soruyorum. Onlar yani misal olarak basit bir konser için her şeyi geride bırakırlar. Kendi nefislerinin arkasından koşarlar. Çünkü o ünlü kişi görecekleri için. Fakat biz Müslümanlar Allah'ın dediği gibi, yani kendisine dediği gibi kralların kralı ile buluşmak isteriz. Peki bunu anladıktan sonra Müslüman ve namazın arasında tek bir şey vardır. O da abdest almak.